Selam dostlar, ben Gurin. Dostlar, biliyorsunuz ki altı aydır video göndermiyorum. Nedenini sormayın, üşeniyorum. Neyse, bugün kalktım, dedim bayağıdır video atmayayım, bir atayım dedim. Neyse, bugün düşük sistem gereksinimli bilgisayar oyunları için bir listem var arkadaşlar. Kanala abone olup videoya da like attıysanız hemen videoya geçelim. bir. Stardew Valley. Oyunda bir yakınımızdan bize bir miras arazi kalıyor ve biz de bu araziyi çiftlik yapıyoruz. Aynı zamanda köylülerle sosyalleşiyoruz. Tabii ki rakiplerimiz de var. Aynı zamanda oyunda belli zamanlarda turnuvalar yapılıyor. Yani oyun kafa dağıtmalık bir oyun. iki. Cuphead. Oyunda bir fincanız ve oyun genellikle savaşmak üzerine yapılmış. Oyunun bossları çok zor ve oyuna alışması da biraz zaman alıyor. Ancak alışırsanız oyun akıp gidiyor. Ha bu arada co-op oynanabiliyor. G T A dört. Aslında pek diyecek bir şey yok. Klasik G T A dünyası. Görev al, görev yap.
Ten years I've been searching. I need this from you. I guarantee that you will find this man.
Please, no more killing.
Prototip bir ve iki. Oyunlar mükemmel şekilde tasarlanmış diyebilirim. Oyunların altında bir hikaye yatsa da genellikle şiddet göz önünde ve mükemmel özel güçlerimiz var. Ama ben bu güçler hakkında spoiler vermeyeyim. Siz oynarsanız görürsünüz zaten. Sleeping Dogs. Oyunda bir polisiz ve suçluların içine sızmaya çalışıyoruz. Yine bu oyunun da altında hikaye yatsa da dövüş mekanikleri göze çarpıyor. Çünkü oyunun dövüş mekanikleri mükemmel. Dövüşürken çevreyle etkileşime bile girebiliyoruz.
Call me when he comes around. There's no rush.
This is your last chance to come in clean.
What's he gonna do? Arrest me? Call me a rogue cop? I don't know what he'll do. I am doing what needs to be.
Terraria. Aslında oyunu iki boyutlu Minecraft olarak tanımlayabilirim. Ee, ve canavar çeşitliliği de fazla.
Untitled Goose Game. Bir kazı kontrol ettiğimiz oyunda insanları sinir edip delirtiyoruz. Döner Efsanesi. Yakın zamanda çıkmış olan oyun Türk yapımcılar tarafından tasarlanmıştır ve oyunun müzikleri kendine özgü olduğundan çok özel ve güzeller. Kısaca oyunda döner dükkanımızda satış yapıp geliştirmeye çalışıyoruz.
Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Coffee Talk. Kendi işlettiğimiz küçük bir kahve dükkanımız var ve kahve içmeye gelen müşterilerin hikayelerini dinliyoruz. Oyunun Türkçe yaması mevcut. L A Noire. Oyunda bir dedektif oynuyoruz ve maceradan maceraya koşuyoruz. Sezgilerinizi güçlendirmeniz gerekecek. Ha bu arada oyun Rockstar Games'in elinden çıktı.
For a conviction, young Phelps.
Female dumped the end of Hill Street.
Hard evidence. Come on, we have a clue.
Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bay bay.